Herkese merhaba arkadaşlar, RuhÖküzleri kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Biz bugün Karaçay vlog yapacağız. Ya Karaçay gideceğiz.
Evet, uzun süredir ara vermiştik. Şimdi kendimize geldik.
Ara verdik. E, Teok vardı her neyse.
Teok'tan e, bir
Ee, <laughs> propaganda ediliyoruz şu anda. Fark ettiniz. Ee, her neyse. Karaçay vlog çekeceğiz. Şu an okuldayız ama Karaçay'a gideceğiz. Hadi bay bay, görüşürüz.
Ruh üzerinden herkese merhaba. Karaçay'a gidiyoruz şimdi, servis yetişti. Takım böyle. Ön taraf. Ömer. Ömer. Takım bizden sorulur. Orada görüşmek üzere. Gizme devam.
Oo, mükemmel bir Karaçay vlog. Ya abi koş koş. Kaldır popişini.
Ünlü olacaksınız gençler. Biraz <laughs> klas durun hadi.
Popişini kaldır.
Sayemizde ünlü oluyorsunuz.
<laughs> Ünlü olur. At. Ya oğlum.
Müziğimiz de açık. Pek belli olmuyor ama.
<laughs> Bir şey oldu mu?
Top tam alnımın ortasına değdi. Ortam güzel. Ben ortamı almaya gidiyorum gençler.
Güzel ortamı sen al.
<laughs> Ortam bizden sorulur. Lan!
Bilgisayar gelseydi.
Dikkat! Yeşilliklerin dolu oldu ama <laughs> belediyenin bakımını hiç yapmadığı bir yer Karaçay. Evet, şurada iki gencimiz eğleniyor. Barış ve Yiğitan ifşa edildi. Ünlü olacaksınız, el sallayın. Gördüğünüz gibi her yer çöp. Bakım hiç yapılmıyor. Sıfır bakım. Doğa bir o kadar güzel, belediye bir o kadar kötü. Belediye hakaretlerimize maruz kalıyor şu anda. Neden? Çalışmıyor. Çalışmayan hakarete maruz kalır. Çalışan da övgüye. Dünya böyledir. Güzel. Şimdi suya doğru gidelim. Su çok yok ama buradan akacak kadar yetiyor işte. Şöyle sahil kenarı.
Eğleniyor muyuz gençler? He? Ömer Reis.
Gelsin önemli değil.
Ah.
on tanesi mi? on beş tanesini ben yaptım. Yiyebilirsin sen.
Bayraktan buraya koşu yarışı yapacağız.
Çek bence. Ben çeksene ağam ya. İstemiyorum çekme lan.
Ya çekiliyor işte.
Hem cici var. Ya Cafer öte ben çek. Bizi çek.
Sevdan olmasaydı da gönülle dolmasaydı. Sevdan olmasaydı da gönülle dolmasaydı. Dünya neye yarardı da güzeli olmasaydı. Dünya neye yarardı da güzeli olmasaydı. Nar tanesi tanesi de seviyorum bir tanesi. Güzellerin içinde de sevdiğim bir tanesi. Nar tanesi tanesi de seviyorum bir tanesi. Güzellerin içinde de sevdiğim bir tanesi.
Ayağım kaydı benim.
Benim ayağım sakat. O yüzden zorla koştum. Şurası çok ağrıyor.
Abdül'ün ayağı sakat. Adam geçti. Hile var. Hile var.
Osmaniye Aşk Vadisi'nde yürüyoruz.
Osman Yaş Bayisi.
Kameraman iyi çekemediği için biz ele aldık olayı.
Evet kameraman.
Telefon suya düşerse gider.
Allah kısmet yani. Sıkı dur.
Evet.
Benden tutun istiyorsan diyeceğim.
Su çok vuruyor.
Hakikaten kay. Yapma yapma.
Dinlemez, acımıyor. Şurada büyük bir şelale var. Tam yirmi sekiz metre. <laughs>
yirmi sekiz dikkat.
Salla salla.
Ne biliyorum, belki desimetre, belki santimetre. Başını söyledim mi?
Arkadaş çok zevkli. Ne çekiyor?
Video.
Hayatımızın anası ağlıyor bu arada.
Aşk Vadisi'nde dona dona geçtik.
Bana aşk vadisi.
Öküz gibi geçemedik maalesef. Çünkü olanak vermiyor.
Gidiyorum ben. Özlem.
Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge.
Çok güzel balıklar çekiyor. Buraya belediyemiz maşallah hakikaten çalışıyor yani güzel yapmışlar burayı.
Çalışıyor mu?
Yani.
Ben bir önceki videoda onları...
<laughs> Neyse yine biraz şey yapıyorlar yani, uğraşmışlar.
Tamam, bu son, son zamanlarda yaptıkları. Neden?
Uğraşmışlar biraz.
Çünkü referandum vardı falan filan.
Ya her neyse siyasete gerek yok.
Ya öyle saçma sapan şeyler işte.
Siyasete gerek yok. Her neyse.
Neyse, bizim işimize yaradı mı? Yaradı ama hala yetersiz. Mesela şuralar bomboş.
Hala yeter.
Hiçbir şey yapılmadı şuralara.
Yaparlar zamanla olur inşallah da.
Burası İstanbul'da neden acil hizmet görmüyor? He?
Aynen. Eee. Neyse buraya şey yapalım.
Mangal yapıyor. Şu anda et gelsin, beraber yapacağız.
Et geldi. Yelleyeceğiz, yelleyeceğiz.
Yerleyeceğiz.
Ben de oymak başım, ben de çek.
Oymak başı, evet, Buse.
Koymak mı? Abi bunu yakmak lazım. Bir çakmak getirir misin bana?
Adını söylemek istemiyorum ama Buse adlı bir kişi.
Bana bir su getirir misiniz kızlar?
Ömer'e bir kola. Ko
Çanta var ya, ben buradakilerden bir tanesini yaşatmam.
Ömer'e bir kola, önce iş yapana.
Yani burada açayım, gecede yiyeyim.
Hocam şunu kullanalım mı?
Kolaysa Ömer'e verin hadi.
Şunu kullanalım mı şunu?
Bizim kendi own self mangalımız.
İlk defa mangal yapmıyorum. İkinci, üçüncü. İlk mangalımda ailem.
Benim ilk mangalım mısır yapmaktı.
Tarla.
Mısır pişirdim. Gayet iyi pişirmiştim.
Başımıza kola.
Thanks. Şarkı kim?
Şarkı kedi. Buse sen de al hadi Şu iki deliği de çek. Ya aşçı başım o benim de hepsini
Çok yoruldum.
Yakın çekim alıyoruz. <laughs> Sevdan olmasaydı da gönülle do- Cafer Reis bu da. Sert oynayın.
Attı beni.
Öküzün biri.
Mükemmel on beş tane yedim bak, karnım var ya. Yani. Ah.
Hocam Ömer, Ömer ya da Abdülkadir. Ya kız yerden ya. İki tane oldu.
Oh. Bir tane kaldı. Oh. Çıktı tamam. Alırım seni, alırım.
Ömer'e güvenim.
Ben Sema.
Lan oğlum.
Lan oğlum.
Nasıl kandırıyorlar ya?
İki ruh ikisi de. Gittik.
Servis dışı.
Alın lan bizi.
Hadi Bekir. Evet. Biraz açılın. Hocam
Size güveniyoruz, bizi alırsınız.
Alırım ben. Hocam kahveye gittik.
Alın bizi.
Hocam. Al beni al.
Al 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 beni.
Yine ben.
Önce beni alın lan.
Al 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 hadi.
Hadi. Hadi hocam.
Değil mi lan?
Alper değil.
Tamam, arka toplar bende. Böyle yaptım. Lan ben değişim yapacaktım. Benim işim var, hemen geliyor.
Bağırmıyormuşsun gibi.
Oo, güzel.
Vefa.
Ortaya ortaya ortaya. Emin ortaya geçin.
Oo, mükemmel vurdu. Vefa.
Vefa.
O aradan geçti. Yok yok, devam.
Hani?
Vefa topu tutmaya çalış.
Hayır. Hadi. Sayfayı da.
Ya ülke öğretmeni.
Hadi Vefa. Hadi Vefa. Ya Vefa ya.
Ya yemedi yemedi işte, olmadı.
Neden kaçak kaçıyoruz? Hocanın haberi yok, daha çıktığımız izin vermiyor.
Operasyon başlasın.
Evet, Bordo Bereli operasyonundayız. İngilizler bize.
İngilizlere casus gibi.
Atlıyordum az daha. Ah.
Ne demek lan?
Devam edeceğiz.
Oğlum tepeye çıksam fotoğraf çekiyorum manyak mı?
Orası sıkıntı.
Düşüyor mu?
He, düşeriz oradan. Devam. Soldan. Videodayız.
Ne videoda gidiyor?
Bordo Bereli videosu. Askeri video. İzlenmesi yasak.
Bugün şunu yapacağım lan. Ne mi? Ya buradan
Devam.
Buraya nasıl ineceğim?
Buradan nasıl ineceğiz?
Yok benim bekle.
Ağaca tutun atla.
Şuradan mı inek?
Devam edelim. Yedik ya yemek. Sıkıntı oluyor. Ah! Lan iki dakikada yorulduk lan.
Şuradan inek gel.
Tamam.
Nereye lan? E yol var şu anda.
Yol var lan burada.
Oğlum bize bordo verelim.
Evet, yolculuğumuza devam ediyoruz. Ara vermek zorunda kaldık.
Ha, ha, Bordo Bereli hikayesi gibi. Wow shit. <laughs> Oh come on man.
Tamam abi yeter.
Stop please.
Buradan
Korkak dolmuş. Memleket korkak dolmuş. Yiyorsanız girin. Hadi. Hodri meydan. Girin lan. Savaş yapıyoruz. Hadi. Hadi. Var mı savaş yapabilen Ömer?
Ne? Su savaşı mı? Oğlum
Telefonu birisi tutsun. Sadece kameraya çeksin.
Savaş mı yapıyorsun?
Kamerayı yakınlaştırdım.
Tamam lan.
Biraz uzaklaştır ve video çek.
Ben de tamam.
Biraz uzaklaştır. Hadi. Bekliyorum.
Ayağım yanıyor benim.
Hadi.
Ömer üstünü çıkardı. <laughs>
Al şunu.
Lan deve güreşi mi yapıyorsunuz?
yapar istiyorsan.
<laughs> Hocam bunlar. <laughs> Yandım. <laughs>
Aa, yeter.
Yeter lan. Yeter lan dur.
Deli bunlar ya. Heh, sen de.
Neden ben de?
Aa!
Çıkartamam onu.
Çıkar çıkar bir şey olmaz tabii ya. Çekilsen de Nazife.
Ah! Yeah.
Lan tamam niye?
Tükürme bak.
Yeter lan dur. Dur yeter daha.
Ya ben
Mükemmel.
İşte bu.
Mükemmel lan oğlum.
İşte bu.
Bitti lan.
Bu.
Aa, aa nasıl besli? Al lan. Oğlum.
Oğlum yapma ya. Biz burada ıslanıyoruz.
Aa. Lan çocuklar var, çocuklar var.
Çocuk lan gidiyor gidiyor şey gidiyor. <laughs> Telefon gidiyor. Islanıyor yani.
Aa, ya. Eğlence budur.
Sen Furkan çekil.
Ne yapayım bir taş mı?
Yeah.
Çek lan bizi çek.
Çekiyorum lan, bağırma.
Yeter lan. Çok soğuk lan.
Hadi savaş.
Savaş mı? Yok mu lan başka?
Asker hadi. Asker hadi.
Şu fotoğraf çekmesem var ya.
Savaşıyorum hadi.
Hayır.
Aa lan dur geliyor. İkiye tek lan.
Gel. Çıkar üstünü.
Ah Furkan oraya gidiyor.
Çıkar durma.
Abi.
Savaş askersin sen hadi.
Furkan bacaklara bak. Bu niye kahverengi çekiyor lan?
Asgari ile ikimiz hepinizsiniz lan hadi.
Bu niye kahverengi?
Olur öyle. Buz gibi lan.
Abi.
Bu kıyafetleriniz nerede lan? Benimki burada bir tek o.
Şurada. Abi.
Yiğitan malı nerede?
Çıkar lan. Durma.
Ye.
Ulan oturamıyorum lan.
Otur oğlum ne olacak ya? Ben oturacağım, ben de geliyorum.
Yatacağım lan bir de suya.
Yat lan hadi, yatamam lan. Yatamazsın. Yattı vallahi yattı.
Tamam.
Oo, cam var.
Cam var lan, cam var.
Artık flaş falan bozuldu herhalde. Saat de bozulmuş olabilir. Saat su geçirmez ama bir şey olmaz.
Furkan çekil.
Saati alın, Barış cebine, cebine yaş olsun bir şey olmaz ya.
Oğlum bütün telefonlar bende.
Oğlum ben girerim şimdi ama cam varmış.
Bakayım.
Aynen oğlum cam var.
Gözlük de ıslandı bir şey olmaz. Şeker de ıslandı bir şey olmaz. Naylon zaten. Kıyafet de kirlensin ne olacak? Boş ver.
Oğlum cam var ya. Come here. <laughs> Şu da cılbanmış bak bak.
Ömer savaşan yok mu? Git.
Vay şunu bir tutmasam var ya. Oğlum yavaş. Alper'e bak.
Kamil.
Bunlar burada kalsın oğlum ya.
Kıyafetler çok çok geldi.
Hadi lan savaşan yok mu? Yok mu?
Burada böyleyiz hadi.
Çekme çekme tamam.
Arkamı tamamen ıslandı. Bunlar ne giyecek ya? Ha? Ha.
Ne yapayım oğlum? Elimde telefon olmasa.
Yiyemedim. Sena'ya belki.
Niye ayakkabını giyiyorsun?
Ben de ayakkabı.
Sema, Sema.
Hayır ben suya gireceğim.
Evet.
Evet sayın seyirciler.
<laughs> Sayın seyirciler. Karaçay, Karaçay, Antalya lan Antalya.
Ee, Karaçay sahil <laughs> Antalya sahillerinden çıktık.
Antalya sahilinden çıktık. Şu anda bizim malikaneye doğru gidiyoruz.
Ee, şu anda bizim e, ortama gidiyoruz.
Malikane doğru. Malikane bizim.
Ortam böyle zaten.
Bizim saraya gidiyoruz.
Evet.
Saray.
<laughs>
Vallahi çok eğlendik. Zaten videoda gördüğünüz ya da göreceksiniz.
Çok göreceksiniz, evet.
Yani görmüşsünüz aslında. <laughs> Neyse.
<laughs> Görmüş de olabilirsiniz.
Yani yani olabilir, her şey olabilir şu anda.
Videonun montajından sonra halledeceğiz. Her şey tamam bizde yani.
Üstümüz sırılsıklam yaptık beraber.
Evet, sırası üstümüz değil de pantolonumuz, kıyafetlerimiz.
Pantolon yani, evet. Arkadaş abdest <laughs> namaz kılıyor.
Evet.
<laughs> Namaz kılacak inşallah.
İnşallah da inşallah. <laughs> Namaz kılmaya gidiyor.
Hadi. Hadi şeye başlayalım.
Aa. Evet arkadaşlar işte böyle.
Ne o ismi?
Neye başlayacağız? <laughs>
Voleybol, hadi voleybola.
Voleybol hakikaten. Plaj voleybolu. Top nerede? Ne yapacağız?
Ha çuval. Çuval yarışı yapacağız.
Çuval yarışı mı bu halle? Evet arkadaşlar.
<laughs> Konuşmayla geçiyor mu vlog olsun.
Ee, ah, çok güzeldi.
Biz öyle geziyoruz, <laughs> eğlendik baya. Hocam. Tamam geliyoruz.
Yağlarımızı yaktık.
Ya lan on beş şiş ben yedim, altı altı şiş yedi ama.
Su yüzdüğümüz için. Evet, altı şiş yedim ama çok yedim şiş ha.
Ben erittim. İyi oldu yani.
Ben Ömer eritemedi tam da ben erittim sayın. Göbek yapmış iki dakikada ya. Bayağı eğlendik ya. Böyle sene sonu eğlencesi ama Antep'e gitsek bir de orada yüzsek manyak olurdu.
<laughs> Antep'te çok manyak olurdu ama işte.
Antep gezisi vardı da şey için saçma sapan şeyler yüzünden iptal oluyor.
İptal oldu yani. Aslında Antep vlog olacaktı aslında bu yani.
Evet. iki saat geciktik diye iptal oluyor.
Ama
Ha, iki saat kaybettik de diye ne oldu yani? Saat gece de onda gelirdik falan.
evet, burada yakışıklı insanlar.
Bizim ortam bulmuş gençler var. İçiyorlar tinerciler. <laughs> Tiner çekiyorlar.
Ne yapıyoruz gençler?
Tiner çekiyorlar bakın burada. <laughs> Beşiktaşlılar.
Geç onlar.
Herkese görüşmemek üzere. Daha devam edeceğiz.
<laughs>
Serviste gidişinde çekeriz, bitiririz.
Yani.
Biz eğlendik, siz eğlenebilirsiniz yani. Niye eğlenmiyorsunuz ki?
Yani.
Olmazsa gelin burada eğlenin.
<laughs> Aynen abi.
<laughs> Bedava nasılsa.
Olmazsa gelin buradayım. Değil mi bedava?
Herkese bir sonraki parçamızda görüşmemek üzere. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs> Olay karıştı ama hadi görüşürüz.
Galiba ya. Hadi bir daha. Lan orada git. Al Cafer. Kızlar bir adım geri çıkın. Ya ışıklar sesiyle bağırma. Hocam Ömer oyun ozanlık yapıyor.
Cafer! Aman dikkat et ha.
Biraz öne gelin kızlar. Gelin azıcık. Tamam bekle. Ya biz böyle durmuyoruz. Tamam videoyu çek. Ben Elif çekiyor. Çek, Alper çekiyor. Tamam, çekiyorum tamam. Hocam durun. Durun hocam. Hocam bir dakika. Bir, üç, iki, üç.
Bak yeter lan.
Yeter.
Hocam bir patlama turnuvası yapalım. Evet, kızlar gelsin bakayım. Ne için?
Kızlar da bizim etrafımızdan dönsün.
Hocam.
Abi korkuyorum. Evet. Abdülkadir ikinci şeyde. E, Abdülkadir birinci gidiyor. Birinci kim? Abdülkadir kazandı. Emin yerde. Emin'in poposu kırılmış olabilir. Hemen ambulans arıyoruz. yüz on iki. Winner, winner. Evet, konuşma.
Kaldı mıydı?
Evet, konuşma yap.
Şu anda çok güzel hissediyorum.
Düşüncelerin, düşüncelerin bir dakika. <laughs>
Yüzmeden sonra çok iyi geldi.
Düşüncelerin, evet bu mu?
Kazanıyor, hep ben kazandım.
Adamsın. Evet, ikinci olaraktan.
Başarılı olmamı yemeğe borçluyum.
<laughs> Teşekkürler. Evet, yeter.
Şaziye'de kaçmış Osman'a. Çek çek dünyanın kahrını da vur vur rakı bir şaraba. Var geldi sana Ankara, Şaziye'de kaçmış Osman'a. Çek çek dünyanın kahrını da vur vur rakı bir şaraba. Yarasın koçuma.
Ne yapıyoruz lan?
Oynayalım mı sen?
Hani dostum çoğu.